Evet gençler, şimdi gelelim kanunlar nasıl yapılır, nasıl yürürlüğe girer, bunları meclis nasıl oylar arkadaşlar. Bunlar da çok çok ama çok sorulan konu başlıkları. Evet, kanunları yazdık ama tahta gördüğünüz üzere boş. Şimdi bu tahtayı birlikte dolduracağız. Şimdi arkadaşlar kanunlar ilk önce yapılmadan, yani oylamaya çıkmadan önce birileri bir teklif etmiş olması lazım. Yani bir milletvekili bu kanun ülke için gerekli diye süreci başlatacak. O zaman teklifle bir başlıyoruz arkadaşlar. O zaman kaç milletvekili teklif eder derse ya da kim milletvekili, yani kim milletvekili diyorum. Kimler teklif eder derse milletvekili, o da kaç tane? Bir tane kafi arkadaşlar. Özel bir çoğunluk yok. Eğer ben meclis üyesiysem milletvekili olarak ben de kendi adıma ne yapabilirim? Kanun teklif edebilirim. Hatta hep söylerler, o kadar yasama dönemi milletvekilisin de bir yasama dönemi bir teklif bile götürmemişsin meclise. Yan gelip yatmışsın falan diye bazı milletvekili ne yaparlar? Eleştirirler. Evet, milletvekilinin önemli yetkilerinden birisidir arkadaşlar. Kanun teklif etme yetkisi. Dediğim gibi özel bir çoğunluk yok. Bir milletvekili kendi adına bu teklifi sunabilir. Peki süreci başlatıyor. Şimdi teklif geldi. Teklif kime geldi? Meclis başkanına geldi. Şimdi arkadaşlar meclis başkanı bu teklifi daha hemen pat diye oylamaya sunmaz. Bunlar ham. Bunları bir içeriğini olgunlaştırmam, yani nihai şekilde ulaştırmam lazım. Nereye havale edeceğiz? Komisyonlara. Güzel. Demek ki bu teklifler hemen oylamaya çıkmıyormuş. Öncelikle meclis komisyonlarına gider. Ülke için gerekli mi değil mi? Son nihai hukuki şekli nerede verilir? Komisyonlarda arkadaşlar. Çok fazla tartışılır tabii ki de. Özellikle C H P'li, AK Parti'ler burada birbirine girer. Sandalyeler, uçan tekmeler, kavga, kaos inanılmaz. Komisyonun önünde hatta o acil servis tabii ambulans bekler. E ne yapsınlar? Yaşlılar çünkü kalp götürmüyor bazen. Peki bir sürü komisyon var. Anayasa Komisyonu, işte Milli Eğitim Komisyonu, Bütçe Komisyonu, ilgili komisyon neyse. Mesela anayasa değişikliği teklifi gelirse nereye gider? Anayasa Komisyonu'na. Burada tartışılır, görüşülür. Son şekli nerede veriliyormuş? Komisyonda. Komisyonda son şekli verildikten sonra, sonra kime geldi yine? Meclis Başkanı'na. Evet. Meclis Başkanı komisyona havale etti. Komisyon bu teklifle ilgili son rötuşları yaptı. Son nihai şeklini verdi. Sonra artık Meclis Başkanı'na sundu. E şimdi Meclis Başkanı ne yapacak bunu? Artık son nihai şekli verilen bu teklifi artık Meclis Genel Kurulu'nda oylamaya çıkartacak. Ey meclis, bu kanun ülke için gerekli mi değil mi? Evet hayır oylamasına geçeceğiz. Oylama başlasın. Bakalım nasıl oylayacağız.
Genel kurulda oylama. Şimdi arkadaşlar genel kurul dedi, biliyorsunuz meclis altı yüz milletvekilinin oturduğu yer orası. Şimdi genel kurulda bir kanunun arkadaşlar oylanabilmesi için ilk önce bir toplantı yeter sayısına bakmam lazım. Toplantı yeter sayısını sağladıktan sonra da karar aşamasına geçeceğiz. Karar yeter sayısı sağlanmış olması lazım ki bu kanun meclisten geçsin. Yani arkadaşlar ilk başta birinci aşama toplantı yeter sayısı, ikinci aşama karar yeter sayısı. Bunlar da çok sık geliyor gerçekten Ö S Y M tarafından zaten sordu. Şimdi sana sınavda meclisin bir karar alabilmesi için o kanun için arkadaşlar oylamaya geçmeden önce toplantı yeter sayısı kaçtır derse meclis üye tam sayısının üçte biri, o da kaça tekabül eder? iki yüz. iki yüz milletvekili toplanmadıkça, hazır ve nazır mecliste bulunmadıkça meclis başkanı oylamaya geçmez arkadaşlar. Der ki sayın milletvekillerimiz toplantı yeter sayımıza ulaşamadık, oturumu kapatıyorum der. Tamam. Ama iki yüz, üç yüz, dört yüz neyse toplantı geldi. Artık toplantı yeter sayımı sağladım. Artık oylama başlasın ve bu kanunun meclisten geçebilmesi için karar yeter sayısı kaçtır derse toplantıya katılanların salt çoğunluğu. Salt ne demek? Yarısından bir fazlası demektir. Bakın arkadaşlar toplantıya kaç kişi katılmışsa yarısından bir fazlası artık evet oyu verirse bu kanun artık meclisten ne yapar? Geçer. Peki soru, bu toplantıya katılanların salt çoğunluğu sizce nitelikli çoğunluk mu, basit çoğunluk mu? Tabii ki de basit çoğunluk. Yani arkadaşlar özel bir şart belirlenmemişse kanunlar nasıl yürürlüğe girer? Toplantıya katılanların salt çoğunluğu. Bakın arkadaşlar şunu demedim, dikkat edin. Şimdi meclis üye tam sayısı kaç kişi bizde? altı yüz. Bunun salt çoğunluğu kaç eder? altı yüzün yarısından bir fazlası üç yüz bir. Bu nitelikli çoğunluk. Ben kanunun kabul edilmesi için bunu istemiyorum. Nitelikli değil. Toplantıya kaç kişi katılmışsa yarısından bir fazlası evet der ise bu basit çoğunluğu isteyeceksiniz. Çünkü meclis üye tam sayısının salt çoğunluğu ile başlayan bir cümle benim için ne olur? Nitelikli basit çoğunluk olmaz. Dikkat. Peki toplantıya katılanların salt çoğunluğu karar alacağız. Okey. Ama burada bir limit, burada bir kota, bir sınır çekiyor mu anayasa? Evet. Bu salt çoğunluk diyor ki hiçbir şekilde meclis üye tam sayısının dörtte birin bir fazlasından az olamaz. Yani en az yüz elli bir diyeceksiniz. Hocam hiçbir şey anlamadım ben diyeceksiniz şimdi de. Şöyle pratik yapalım daha net anlayın. <clears throat> Ya da şurada yapalım. Şimdi arkadaşlar tabii ki de salt çoğunluğu kararı al, almaya ama bunun için de milli iradenin aza, azami bir şekilde evet demiş olması lazım. İşte meclisteki yüz elli bir çoğunluğu bakın nasıl sağlayacağız ya da sağlamayacağız, örneklerle gidelim.
üç yüz milletvekili mecliste toplandı. Bu üç yüz milletvekili genel kurulda olduğuna göre toplantı yeter sayım sağlandı mı? Sağlandı. Çünkü iki yüzü geçmişim. Güzel. Peki oylama başladı. Oylama sonucunda üç yüz milletvekilinin diyelim ki yüz altmış beşi evet oyu verdi bu kanun için. Geçer. Çünkü üç yüzün salt çoğunluğu kaçtı? yüz elli bir. Zaten üstünde bu kanun meclisten geçmiş oldu. Hem toplantı hem karar yeter sayıları ikisi de sağlandı. Peki şöyle olsaydı dört yüz milletvekili geldi. Tamam. Diyelim ki kaç olsun? iki yüz yirmi milletvekili evet dedi. Geçer mi? dört yüz zaten arkadaşlar nedir? iki yüzü geçmişim. Toplantı yeter sayım sağlandı. dört yüzün salt çoğunluğu iki yüz bir. Bakın iki yüz yirmi milletvekili evet dediği için yine bu kanun meclisten ne yaptı? Geçti. Peki şöyle olsaydı diyelim ki nasıl olsun? yüz doksan kişi geldi. yüz altmış beş kişi evet dedi. Geçer mi? Arkadaşlar oylama başlamaz bir kere, bakın dikkat. Çünkü iki yüz ile toplanmadıkları için ben oylamaya zaten başlayamam. En baştan sakat bir durum söz konusu. Çünkü toplantı yeter sayımı ulaşamadım. Toplantı yeter sayısı ulaşmadan genel kurulda oylama başlayamayacağı için zaten bu kafadan zaten iptal diyeceksiniz. Tamam. Peki şöyle olsa, burası anlaşıldı mı? Bir pratik daha yapalım. beş yüz milletvekili geldi. beş yüz milletvekili geldi. Hmm, yüz altmış milletvekili evet dedi. Geçer mi geçmez mi? Hadi güzel bir soru. Geçmez. Arkadaşlar beş yüz tamam, toplantı yeter sayısını sağladım. iki yüzün üstünde. beş yüzün salt çoğunluğu kaç? iki yüz elli bir değil mi? Bakın toplantıya katılanların salt çoğunluğu iki yüz elli biri bulamadığım için eledim. Şimdi hemen yüz elli biri atlamayın arkadaşlar. yüz elli bir alt limit, azami kota. Burada toplantıya katılanların salt çoğunluğu arayacaksınız soruda arkadaşlar. Bu iki yüz elli biri tutmadığı için salt çoğunluk eledim. Ha şöyle olsaydı mesela iki yüz milletvekili geldi. iki yüz toplantı yeter sayım sağlandı mı? Sağlandı. Peki iki yüzün yüz salt çoğunluğu kaçtır? yüz bir. Toplantıya katılan salt çoğunluğu değil mi? Ama yüz elli birin altında kaldığın için artık ben bunu ne yapıyorum? Kabul edemem. Çünkü anayasanın belirli alt kotanın altında. Ama şöyle olsaydı iki yüz kişi geldi. yüz diyelim ki elli bir kişi evet dedi.
Geçer mi? Geçer. Şimdi toplantı, toplantı yeter sayısını sağlarım. iki yüz. Katılanların salt çoğunluğu zaten burada yüz bir. Ama zaten anayasanın belirlediği o yüz elli bir arkadaşlar çoğunluk sağlandığı için alt kota. Dolayısıyla bu kanun meclisten geçmiş olacak. Yani arkadaşlar her e, genel kurul toplantısında e, azami hemen e, şık olarak yüz elli bire gitmeyin. beş yüz milletvekili toplanan genel kurul toplantısında karar yeter sayısı kaçtır derse iki yüz elli biri işaretleyeceksiniz. Ya da üç yüzde gelen genel kurul toplantısında kaçtır derse yarısından bir fazlası yüz elli bir, tamam. Ama iki yüzde gelen bir genel kurul toplantısında arkadaşlar azami kaça gideceksiniz? yüz bir değil tabii ki de yüz elli bire gideceksiniz. Hani bütün varyasyonlar arkadaşlar şıkları ben burada kurguladım. Herhalde anlamışsınızdır umarım. Evet, matematiksel hesaplamalar. Anlaşıldı burası? Güzel. Peki meclis kabul etti ama iş bitmedi. İş bitmedi. Kime gidiyoruz? Kim bekliyor bizi sarayda, külliyede? Cumhurbaşkanı. Şimdi arkadaşlar kanunların yürürlüğe girme aşaması var. Yani meclis, haydi ben kabul ettim, iş bitmedi tabii ki de. Bir de resmi gazetede yayımlanması ve yürürlüğe girmesi, resmiyet kazanması durumu var. Şimdi bakalım Cumhurbaşkanı ne yapacak? Cumhurbaşkanı kanunları on beş gün içinde ya resmi gazetede yayımlar. Yani ülke için gerekli, evet zaten okey, hukuka da uygun dedi, resmi gazetede yayımladı. Ya da ya da uygun bulmazsa on beş gün içinde ne yapar? Meclise geri gönderir. Yani ne yapıyor aslında geri göndererek? Veto. Yani meclis arkadaşlar, e, meclisin kabul ettiği kanunlar kaç gün içinde resmi gazete yayımlanır Cumhurbaşkanı tarafından derse on beş. Eğer kaç gün içinde veto edilir derse, meclise geri gönderilir derse yine on beş. Bak bu iki karardan birisini Cumhurbaşkanı kullanmak zorunda. Çünkü anayasa demiş ki ben senin keyfini bekleyemem. Bu kanun resmiyet kazanmak zorunda. Ha uygun bulursan yayımla. Eğer bulmazsan on beş gün içinde veto. Peki diyelim ki tekrardan Cumhurbaşkanı geri gönderdi. Tamam. Peki geri gönderilen kanunu acaba meclis kabul etmek zorunda mı? Zorunda mıyım? Değilim tabii ki de arkadaşlar. Peki meclis kabul etmez, etmeyebilir. Peki değiştirerek kabul edebilir mi? Evet, bakın veto edilen kanunu eğer meclis değiştirerek kabul ederse Cumhurbaşkanı tekrar veto etme hakkı var. Burada bir sıkıntı yok. Ama eğer meclis aynen kabul ederse, yani Cumhurbaşkanı veto ettiği kanunu meclis noktasına virgülüne kadar hiç dokunmadı.
Direniyor meclis. Aynen kabul etti. Artık Cumhurbaşkanı ne yapmak zorunda? Resmi gazete yayımlamak zorunda. Bakın dikkat edin, tekrar ediyorum. Cumhurbaşkanı on beş gün içinde veto etti. Meclis bunu tekrar gündeme aldı, görüştü ve aynen kabul etti. İlk halinde olduğu gibi Cumhurbaşkanı ne yapmak zorundaymış? Resmi gazetede yayım. Artık veto edemez. Çünkü bir yerden sonra milli irade üstün arkadaşlar. Anayasa demiş ki veto edilen kanunu milli irade meclis aynen kabul ederse Cumhurbaşkanı iradesi artık geriye kalıyor. Yani bir adım bir önde, hep kim önde? Meclis iradesi. Artık Cumhurbaşkanı ne yapmak zorunda? Resmi gazetede yayımlamak zorunda. Ha, veto edilen kanunu meclis değiştirirse Cumhurbaşkanı yine veto edebilir. Ne kadar çok değişiklik o kadar çok veto. Ama aynen kabul ederse Cumhurbaşkanı resmi gazete yayımlamak zorunda. Hatta bu trafik siz hatırlamazsınız ama Ahmet Necdet Sezer döneminde çok sık yaşanıyordu arkadaşlar. Meclis kabul ediyordu. Sezer veto ediyordu. Meclis aynen kabul ediyordu. Sezer resmi gazetede yayımlamak zorunda kalıyordu. Kabul, veto, aynen kabul, yayım. Kabul, veto, aynen kabul, <laughs> yayım şeklinde hep gidiyordu. Peki dikkat arkadaşlar. Peki bu arada çok önemli bir özellik arkadaşlar, iki bin on yedi anayasa değişikliği geldi, buna dikkat edin. Cumhurbaşkanı eğer veto ederse meclis aynen kabul edebilmesi için, mesela aynen kabul, hiç değiştirmedi. Aynen kabul ediyorum dedi, direniyor meclis. Aynen kabul edebilmesi için meclis üye tam sayısının salt çoğunluğu, yani üç yüz bir milletvekili evet demiş olması lazım. Demek ki veto edilen kanunu arkadaşlar meclisin aynen kabul edebilmesi için basit çoğunluk istemiyorum. Nitelikli çoğunluk isteyeceğiz. Meclis üye tam sayısının salt çoğunluğu, o da kaçmış? üç yüz bir milletvekili evet derse Cumhurbaşkanı artık ne yapmak zorunda? Resmi gazetede yayımlamak zorunda. Artık veto edemez, tamam. Peki arkadaşlar resmi gazetede yayım, yayımladı. Peki ne zaman yürürlüğe girdi? Kanunlar resmi gazetede yayımlandığı gün arkadaşlar kanunlar ne yapar? Artık yürürlüğe girer. Herkesin uymakla yükümlü olduğu bir norm haline gelir arkadaşlar. Resmiyet kazan. Bakın sana sınavda kaç gün içinde resmi gazetede yayımlanır derse on beş, ama yürürlük tarihini sorarsa resmi gazetede yayımlandığı gün arkadaşlar. Yani on beş gün sonra yürürlüğe girmiyor. Bu on beş gün içinde Cumhurbaşkanı istediği gün içinde resmi gazetede yayımlar uygun bulursa. İşte resmi gazete yayımlandığı anda ne yaptı? Yürürlüğe girdi. Kaç gün içinde yayımladı? on beş. Ne zaman yürürlüğe girdi? Yayımlandığı gün. Ama kaç gün içinde veto eder derse yine on beş diyeceğiz. Peki meclis özel bir tarih belirleyebilir mi?
Şu kanun, şu gün, şu saatte yürürlüğe girecektir derse, meclisin özel bir iradesi varsa arkadaşlar kanun metninde o gün ve o saatte yürürlüğe girer. Ama meclisin özel bir arkadaş iradesi yoksa dikkat neymiş? Resmi gazetede yayımlandığı gün. Yani arkadaşlar Cumhurbaşkanı kanun metnini şunu ekleyemez. Ben bu kanunu şu gün şu saatte yürürlüğe girmesi üzerine yayımlıyorum. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Kim? Kim karar veriyor buna? Meclis diyeceksiniz arkadaşlar. Meclis özel bir tarih belirlerse o tarihte, meclis özel tarih belirlememişse neredeymiş? Resmi gazetede yayımlandığı gün diyeceksiniz. Okey? Ama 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 öyle bir kanun var ki o kanun, o kanun resmi gazete yayımlanmasından hep bir yıl sonraki seçimlerde uygulanıyor. Hangi kanun? Seçim kanunu. Unutmayın arkadaşlar. Seçim kanunları, evet, resmi gazetede yayımlanır ve bir yıl resmi gazete yayımlanmasının bir yıl sonraki seçimlerde ne yapar? Uygulanır diyeceksiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz yüzde on ülke barajı vardı, yüzde yediye çekildi. Seçim kanunu yapılan bir değişiklikti ve resmi gazete yayımlandı ve bir yıl sonraki gelen seçimlerde ne yapıldı? Uygulandı. Unutmayın, tekrar ediyoruz. Bu istisna özel bir hüküm ve ÖSYM çok sık soruyor. Seçim kanunları resmi gazete yayımlanmasından sondaki, yani kaç yıl sonraki genel seçimlerde uygulanır bu kanun derse hep bir yıl, bir yıl, bir yıl diyeceksiniz. Unutmayın. Anlaşıldı mı burası? Peki, evet. Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle bir toparlayalım burayı. Kafanıza daha net otursun. Soru cevap yapalım hadi. Kanun teklif eden en başta süreci başlatan kim? Milletvekilleri. Peki kaç milletvekili bir araya toplanıp kanun teklif edebilir deseydi? Biri işaretleyeceğiz. Peki kime geldi? Meclis başkanı. Kime havale? Komisyon. Komisyondan geçti. Sonra genel kurulda oyluyoruz. Meclis başkanı genel kurulda oylamaya sundu. İlk etapta bakacağım. Toplantı yeter sayısı, sonra karar yeter sayısı. Toplantı yeter sayısı iki yüz, yani üçte bir. Karar yeter sayısı basit çoğunluk, yani toplantıya katılanların salt çoğunluğu. Ama bu salt çoğunluk kaçtan aşağı olamazdı? yüz elli birden. Güzel. Peki Cumhurbaşkanı kaç gün içinde kanunlar yayımlar? on beş. Kaç gün içinde veto eder? on beş. Peki ne zaman yürürlüğe girer? Resmi gazetede yayımlandığı gün. Güzel. Bir kanun var ki bir yıl sonra seçim kanunu, harika. Peki veto etti, Cumhurbaşkanı meclise geri geldi. Meclis aynen kabul edebilir, değiştirebilir ya da kabul etmeyebilir. Aynen kabul ederse Cumhurbaşkanı resmi gazetede yayın. Aynen kabulü için gerekli sayı nitelikli üç yüz bir. Peki değiştirerek kabul ederse Cumhurbaşkanı tekrardan veto edebilir diyeceğiz. Peki bir şey daha unutmadan söyleyeyim. Meclis kendi önüne gelen kanunu reddedemez mi? Çünkü Cumhurbaşkanı'na gitmeden önce meclis de kendi içinde kabul eder ya da reddedebilir. Reddederse aynı kanunu meclis önüne tekrar teklifen sunabilmem için kaç yıl bekleyeceğim? Bir tam yıl bekleyeceksiniz arkadaşlar. Unutmayın, onu da yazalım. Evet. Reddedilen kanunlar bir yıl, bir tam yıl geçmedikçe yeniden ne yapılamaz? Teklif edilemez. Bir tam yıl bekliyorsunuz. Yani arkadaşlar meclis diyor ki ben zaten senin e, milletvekili olarak teklif ettiğin kanunu kabul etmemişim, reddetmişim. Yani ısıtıp ısıtıp bir yıl geçmeden habire aynı teklifi önüme getirme. Zaten ben yoğun çalışan, meşgul bir organım <laughs> diyor. Dolayısıyla arkadaşlar bir yıl bekleyeceksiniz. Ha bir yıldan sonra yeniden bu teklifi sunabilirsiniz. Bir de kadük olma var. Kadük. Duydunuz mu? Diğer ismiyle hükümsüz. Belki tanım olarak sorabilir. Şimdi bir yasama döneminde, bak yasama yılı demedim. Yasama dönemi. Yasama dönemi kaç yıl? beş yıl. Bir yasama döneminde sonuçlanmayan teklifler diğer yasama döneminde ne yapmaz? Sarkmaz. Mesela iki bin, ne diyelim? iki bin on sekiz, iki bin yirmi üç, şuraya da iki bin yirmi üç, iki bin yirmi sekiz diyelim. Şimdi eski yasama döneminde arkadaşlar kadın milletvekili dediler ki çocuklara cinsel istismar edilen erkekler kimyasal hadım edilsin diye bir teklif sunmuşlardı. Belki hatırlayanlar vardır. Şimdi bu teklif meclis önüne bile gelmedi. Komisyondan geçmedi, oylamaya bile çıkmadı, yasalaşmadı, kanunlaşmadı. Şimdi arkadaşlar dikkat. Yani meclis önüne gelip oylamaya daha çıkmadı. Komisyonlarda falan tartışılırken yasama dönemi bitti. Yeni yasama dönemi başladı. Şimdi burada sonuçlanmayan, yarıda kalan arkadaşlar teklif yeni yasama dönemine sarkmıyor. Yani ne oldu? Kadük oldu arkadaşlar. Yani yeni yasama dönemi sıfırdan beyaz bir sayfayla başlar arkadaşlar. Her şeyi resetleyerek. Eski yasama döneminin iş yüküyle yeni yasama dönemi kaldığı yerden başlamaz arkadaşlar. Buradaki teklifler sonuçlanmadı, yarıda kaldığı için ben bunlara ne diyeceğim? Kadük oldu bu teklifler, hükümsüz oldu. Böyle bir teklif yeni yasama döneminde sil baştan tabii ki de verilebilir ama süreci en baştan başlatmak zorundayım. Yani bir milletvekiline teklif verecek ki meclis gündemine taşınsın, oylansın. Eğer böyle bir soru gelirse şu cümleye dikkat edelim. Bir yasama döneminde sonuçlanmayan teklifler diğer yasama dönemine sarkmaz. Ne olur derse ne oluyormuş? Kadük, yani hükümsüz olur diyeceksiniz. Bunları unutmayın.
Evet, bu dersin de arkadaşlar sonuna geldik videonun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.